Doğanın en tehlikeli yırtıcılarından biri yeni bir drone tasarımına ilham verdi. Bu Evrim Kartalı. Gözetleme sağlayan ve gökyüzünü güvence altına alan bir SUAV. Majestic Eagle'dan esinlenen biyometrik tasarımıyla öne çıkıyor. Bu tasarım aerodinamiğini ve verimliliğini önemli ölçüde artırıyor. Ancak bu insansız hava aracını gerçekten devrimci kılan şey kanat esnekliğidir. Evolution Eagle uçuşun ortasında şekil değiştirebilen kanatlara sahiptir. Bu uyarlanabilirlik karmaşık ortamlarda kolaylıkla manevra yapabilmesini sağlar. Evolution Eagle'ın enerji verimliliği de satış noktalarından biri. Dinamik kanat yapısı sayesinde daha az güç kullanarak uçuş süresini uzatır. Bu da onu gözetleme veya arama kurtarma görevleri gibi daha uzun süreli görevler için ideal kılıyor. Yine de gerçek bir kartal karşısında hiç şansı yok.